Tekrar merhaba arkadaşlar. TYT Türkçe ses bilgisi son testimiz, üçüncü testimiz. Birlikte soru çözmeye çalışacağız. Yukarıda parçada numaralanmış sözcüklerin hangisinde kaynaştırma harfi yoktur? Birinci sözcüğümüz kendisini, kendisi yani onun kendisi. Öyleyse burada arkadaşlar bakın tamlanan eki yani aitlik eki, öyleyse s, aitlik eki I, I veya S, S olur derken burada S kaynaştırma harfi olarak karşımıza çıkıyor. Gülümsemesiyle onun gülümsemesi gene S, S, buradaki S kaynaştırma ünsüzü olarak karşımıza çıkıyor. O çok uzaklarda kalmış otel odası. Otel odası gene tamlanan veya aitlik eki dediğimiz I, i'yi alırken S kaynaştırma ünsüzü karşımıza çıktı. Tutkuyu, tutku isimdir. İsimler hal eki alır. Buradaki U ismin belirtme durum eki. Öyleyse iki ünlü yan yana gelirken Y kaynaştırma ünsüzü kabul ediliyor. 5 oluyor. Yor kendi ektir zaten. Burada herhangi şey ne diyelim? Fiil kip ekidir. Burada herhangi bir ne diyelim kaynaştırma ünsüzü yok. Öyleyse cevap anahtarımız Edirne oluyor arkadaşlar. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Heybenin ağzını, ağız. Arkadaşlar burada ı düşmüş. Öyleyse ünlü düşmesi. C'yi eledik. Açtı. D, D, dili geçmiş zaman ekindeki D dikkat edin T'ye dönmüş. Öyleyse burada ünsüz benzeşmesi vardır. Ama ünsüz benzeşmesi şıklarımızda yok. Ekmek in, ekmeğin, burada K sert ünsüzü yumuşamış. D şıkkında eledik. Ucundan, uç, gene yumuşama, onu D şıkkı elemiştik. Büyük, büyükcek, büyük sözcüğündeki K ünsüzü düşmüş arkadaşlar. Ünsüz düşmesi E şıkkında eledik. Bir parça koparıp yedi. Ünlü daralması göremedim. Ulamaya bakıyorum. Heybenin ağzı derken burada ulama var. Ekmeğin ucu derken burada yine ulama var. İki yerde ulama var. A şıkkında eledik. Cevap Bursa arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz değişimine örnek bir sözcük kullanılmamıştır? Ünsüz değişimi işte yumuşama diğer bir ifadeyle A şıkkı. Sultan dağdağlı geçecek bir yaz için İstanbul'a gidiyordu. T yumuşamış, D olmuş. A şıkkını eledik. Annelerinin kurduk, kurduk, u, dık dik ekindeki K yumuşamış arkadaşlar. Bunu da eledik. Sahne sırası gelmeden önce zihinsel olarak rahatsızlanıyordu. Burada bir şey göremedim. Kenara koyuyoruz. D şıkkı, hayallerinizin gerçekleşmesi bugün atılacak adım. Arkadaşlar istisnai sözcüklerdendir. Adım sözcüğü atmak sözcüğünden türer. Öyleyse T burada yumuşayarak D'ye dönüşmüştür. Atmaktan adım. Zihninizi, vücudunuzu derken vücut. Evet, burada yine T yumuşayarak D'ye dönmüş. Cevap anahtarımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz değişimine örnek bir kullanım yoktur? Ünsüz değişimi eşittir ünsüz yumuşaması. A. Yıldız dağlarını suyun dibine. Bakın arkadaşlar, bu testte hep istisnai sözcükler almışlar. Dip sözcüğündeki P yumuşayarak B'ye dönmüş. Öyleyse A şıkkında var. Akan yıldızlar burada üst üste yığılıp bir dağ olacaklar. B şıkkında göremedik. C şıkkına bakıyoruz. Pınarın üstünde öfkeli bir arı vızıldayarak gidip geliyordu. Git. Arkadaşlar T yine D'ye dönmüş. C şıkkını eledik. Dolaşırken evinin eşiğine, eşik. Bakın arkadaşlar K G'ye dönmüş diyoruz. Yani yumuşamış. E kurşunu sağ bacağından bacak. Evet, burada yine K yumuşak G'ye dönmüş, eledik. B şıkkında ünsüz yumuşamasına örnek yoktur arkadaşlar. <clears throat> Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Adamın sağ bacağındaki bacak ne oldu? Ünsüz yumuşaması. K, G'ye döndü. A'yı eledik. Yara yüreğini ağzına, ağız, I, ağızdaki I düşmüş. Öyleyse ünlü düşmesi. C'yi de eledik.
Getirecek kadar sızlıyordu. Sızla, sızlıyor. Buradaki A ünlüsü I'ya dönüşmüş, yani daralmış. Aha bunu da eledik. Ünsüz benzeşmesine bakıyoruz. Adamın sağ bacağındaki yara yüreğini ağzına getirecek kadar sızlıyordu. Herhangi bir göremiyoruz. Kaynaştırma harfine bakalım. Adamın bacağı, adamın bacağı daki derken buradaki ne kaynaştırma, yüreği ni derken ne yine kaynaştırma, ağzına derken ne yine kaynaştırma. Bunu da eledik. Demek ki ünsüz benzeşmesi yokmuş arkadaşlar. Yukarıda numaralanmış sözcükler ses olayları bakımından eşleştirilirse hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? 1. Kalabalık çoğaldı derken çok ünsüz yumuşaması. 2. Ağzına ağız ünlü düşmesi. Taştı, taşdı, taştı ünsüz benzeşmesi. Karanlık K, G'ye dönmüş. Burada yumuşama. Nerede başka yumuşama vardı? Çok da vardı. 1 ile 4'ü eşleştiriyoruz. İçinde insan karartıları gördü. Ortalıkta, ortalık da. Bakın D, T'ye dönüşmüş. Öyleyse 3 ile de 5'i eşleştiriyoruz. 2'de ünlü düşmesi vardı. Tek kaldı. Cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar uzun süreli çözüm gerektiren bir soru, zaman alabilecek bir soru ama burada ek ve kök kavramlarını çok iyi bilmek gerekiyor. A. Büyük ünlü uyumuna uymayan 5 sözcük vardır. Büyük ünlü uyumu neydi? İnce ünlüden sonra ince, kalın ünlüden sonra kalın ünlü gelecek. Yoksa ünlü uyumuna uymuyordu. Bakıyorum. İnanmıyorum 1. İnanmak 2. Sevdayı 3. Kalbinde 4. İnadına 5. Bakıyoruz başka. Hem kalın hem de ince ünlünün bir arada olduğu büyük ünlü uyumuna uymayan başka sözcük yok. Öyleyse 5 tane. A şıkkını eledik. Sadece bir yerde ulama yapılmıştır. İnanmıyorum sana demiştin. İnanmak sevdayı bilmekle başlar. Yeni bir bahar olmak. 1.
Bulutların kalbinde, sonra coşkuyla sarılmak yeryüzüne, inadına bulup karanlığın rengini bir yangının gözlerinde acıya gülmekle başlar. Evet, sadece bir yerde ulama var. Onu da eledik arkadaşlar. Ünsüz sertleşmesi görülen sadece iki sözcük vardır. Bakıyorum. Demiştin. 1 D, T'ye dönüşmüş. Başlar bahar bulutların kalbinde coşku. Bakın coşku. Gu, ku olmuş. 2. İnadına karanlığın rengini başka da göremiyorum. C şıkkında eledim. Ünlü daralmasına örnek bir tane sözcük vardır. Bakıyorum inanma. Arkadaşlar inanma derken ma m'deki geniş ünlü daralmış, m mi olmuş. Ünlü daralması bir tane var. Başka zorluyoruz şöyle. <clears throat> Evet, onu da eledik. Kaynaştırma ünsüzü 4 yerde kullanılmış diyor. Bakıyorum. İnanmıyorum sana demiştin. İnanmak sevdayı. Y. 1. Yeni bir bahar olmak bulutların kalbi de derken ne? 2. Sonra coşkuyla sarılmak yeryüzü ne derken aha. 3. İnadına derken ne? 4. Karanlığın rengi ni derken aha bu ne? 5. Yangının gözleri. Yangının gözleri. O zaman buradaki ne kaynaştırma. 6. Acı ya. Aha bir de burada y var. 7. Tam 7 tane kaynaştırma ünsüzü varmış. Demek ki cevap Edirne oldu arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde aynı ses olayına birden fazla örnek vardır? Birden fazla. Bakıyorum A şıkkına yetişti ünsüz sertleşmesi, başka var mı? Yok. Kahır ünlü düşmesi, başka var mı? Yok. Zulmün ile gönlüm viraneye döndü. Bakıyorum zulüm burada ünlü düşmesi, gönlüm aha burada ünlü düşmesi. Aynı ses olayına birden fazla örnek B şıkkında var. Yine de bakalım. Uyku, hisset, ünsüz türemesi ve ünsüz sertleşmesi aynı değil. Bakın. Mehtap, yumuşama, ağla, daralma gene ikisi aynı değil. Tutuştur, sertleşme zaten başka yok. Öyleyse cevabımız Bursa oldu arkadaşlar.
Evet, çıkmış sorulardan örnekler karşımıza geldi. Hangisi yoktur? Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ulama, ünsüz türemesi, ünlü türemesi. Eskiden ülkelerin zenginliğinin derken bakın ulama, hemen eleyelim. Zenginlik derken K yumuşamış, o zaman onu da eleyelim. Toprak ve doğal kaynakların miktarıydı zenginleşmenin yolu. Daha geniş topraklara hükmetmek derken hüküm, Ü düşmüş, ünlü düşmesi. <clears throat> 20. yüzyılın ikinci yarısında bilimsel araştırmalara ağırlık vermesiyle bu anlayış değişti. Bilgi üretimi önem kazandı. Şimdi ünsüz türemesi ve ünlü türemesine bakalım hep birlikte. <clears throat> Ünsüz türemesi. Eskiden ülkelerin zenginliğinin ölçütü sahip olunan toprak ve doğal kaynakların miktarıydı. Zenginleşmenin yolu daha geniş topraklara hükmetmekten geçiyordu. 20. yüzyılın ikinci yarısında bilimsel araştırmalara ağırlık vermesiyle bu anlayış değişti. Bilgi üretimi önem kazandı. Arkadaşlar ünsüz türemesini hiçbir şekilde göremedim. Ünlü türemesine bakıyoruz. Geçiyor derken burada bir ünlü türemesi var. Geçmek sözcüğü yor ekini aldı diyoruz. Öyleyse ünsüz türemesi yok, ünlü türemesini bulduk. Cevap Denizli. Evet, yine çıkmış bir soru. Ses olaylarından hangisi yoktur? Verdik i derken hemen ünsüz yumuşaması, C'yi eleyelim. Art ardından yine ünsüz yumuşaması geçiyorum. Gönlümüzü, bakın ü düşmüş, ü düşmüş. O zaman ünlü düşmesi. Fethetmeyi derken gene i düşmüş, ünlü düşmesi önemli değil. Başaran pop müziği, müzik yumuşama, onu da elemiştik. Sanatçı, ünsüz benzeşmesi, bakın onu da eliyoruz. Ünsüz benzeşmesi, onu da eledik. Bu kez eski şarkılarını yeniden yorumlayarak geçmişe bugünün penceresinden bakıyor ve dinleyiciyi yine oldukça etkile. Bakın arkadaşlar, etkilemek sonra yor, E, i'ye dönüşmüş. Daralma da mevcut. Demek ki ünsüz türemesi yok diyoruz.
Hangisinde ünsüz düşmesine uğramış birden çok sözcük vardır? Ünsüz düşmesi. Sevginin küçük, küçücük. Aha K düşmüş. Sıcak, sıcacık. Aha K düşmüş. Birden fazla ünsüz düşmesi var. Cevap Adana. Ama sağlamasını yapalım. <clears throat> B'de ufak, başka yok. C'de minik, bakın K düşmüş, başka yok. D'de büyük, başka yok. Edirne'de zaten dar sözcüğü cık cık ekini alırken düşme değil ünlü türemesi var. Bizde birden fazla diyordu. Cevap Adana oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ses olayının uygulanmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı? Çok güzel bir soru. Demek ki ses olaylarını bilmek gerekiyor. Ses olayları gerçekleşmediğinde gerçekleşmesi gerekirken yazım yanlışı olarak karşımıza çıkabiliyormuş. Gülümseme iki kişi arasındaki en kısa mesafedir. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Başkalarını bilen bilgili, kendisini bilen bilgindir. Burada bir sıkıntı yok. Rüzgarın yönünü değiştiremediğinde yelkenlerini rüzgara göre ayarla. Bir şey göremedim arkadaşlar. Önemli olan hayatınızın içindeki yıllar değil, yıllarınızın içindeki hayattır olmalıydı. Evet, sert ünsüzden sonra gelen yumuşak ünsüzler sertleşir. Eğer bunu uygulanmazsa istisnalar dışında yazım yanlışı olur diyoruz. Cevap Denizli arkadaşlar. <clears throat> Ses olaylarından hangisi yoktur? Yine çıkmış sorudur. Çıkmış sorular biraz zor gibi görünür ama bulmak zaman alsa da pratik kazandığınızda rahat görebileceğinizi zannediyorum. Tüm hayvanların vücudu, vücut. Bakın arkadaşlar orada yumuşama olmuş. Dokulardan ve dokuların birleşmesiyle meydana gelen organlardan oluşur. Dokular vücut yumuşama elemiştik. Çeşitli kısımlarını ve organlarını oluştururken küçücük, küçük, bakın arkadaşlar ünsüz düşmüş. Nerede? A, D şıkkında eledik. Kıvrımlı, kıvırmaktan kıvrım. Burada I düşmüş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Öyleyse ünlü düşmesi. Ve karmaşık yapılara dönüşür. Epitel hücreler bu yapıların oluşmasında temel bir işleve sahiptir olmalıydı. T'ye dönüşmüş. Yani sertleşmiş. Onu da eledik. Demek ki ünlü daralması yok diyoruz arkadaşlar. Cevap Edirne.
Evet, hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır? Arkadaşlar ses olaylarında özellikle sözcük yapısında karşımıza çıkan bir şeydir. Kaynaştırmayla hal ekini ayırabilmek işte hal eklerini iyi bilmekten geçer. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki ne demektir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar, onlar, onların kitapları. Öyleyse onlara ait olan ları leri ekini tespit edebilmek lazım. Şimdi okuyorum. Dede Korkut anlatıları, kimin anlatıları? Onun anlatıları. Bak, üçüncü tekil şahıs onun, onların olması gerekiyor. Bunu eledik. Hikayesi olan Beyböyrek neredeyse tüm Türk halkları, bak Türk'ün halkları, halklar ı, gene lerlar burada çoğul eki oldu. Aitlik sadece ı oldu. Tıpkı burada olduğu gibi aitlik eki üçüncü kişi aitlik eki oldu. Sözlü edebiyatında yer almaktadır. Bu anlatı Oğuz boyları. Bak Oğuz'un boylar ı. Gene aitlik eki sadece ı. Lerler burada çoğul eki oluyor arkadaşlar. Ayrı bir ek. Bize üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olan ları leriyi soruyorlar. Bakıyorum. Bamsı Beyrek, Altay Türklerinde ise Alıp Alpmanaş, Başkurt ve Tatarlarda Alıp Menşen olarak bilinir. Bu destanın birbirine yakın biçimlerinin, bakıyorum, destanın biçimler i gene onun oldu. Onların anlamı taşıması lazım. Bu kadar geniş bir coğrafyada yaşaması, bu toplulukların, bakın arkadaşlar, bu toplulukların yani onların, yazıyorum, onların sahip oldukları, tamlayan onlar olunca aitlik eki ları leri oluyor. Bize onu soruyorlar. Öyleyse onların oldukları, dikkat edin, ları leri tek ek. Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki Edirne oldu arkadaşlar. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? İşte bakıyorum, benzetirim. Ünlü düşmesi var mı? Beniz. İ düşmüş. 2. Oynayan. Oyun. Aha burada U düşmüş. 3. Ayrıntı. Ayırmaktan ayrıntı. A burada I düşmüş.
Yine ünlü düşmüş. 4. Çevreyi. Çevirmekten çevre derken burada çevirmekten i düşmüş. İşitilen herhangi bir ses düşmemiş arkadaşlar. Öyleyse cevabımız Edirne oldu. Evet arkadaşlar, ses olaylarıyla ilgili toplam 55 tane soru çözmüş olduk. 3 video şeklinde. Bir sonraki dersimizde yazım kurallarıyla ilgili çözebildiğimiz kadar soru çözmeye çalışacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.